Evet, Beyza Hanım çantamı kurcalıyor.
Hayır, parfüm var mı diye bakıyorum da.
Ha yok, almadım.
Götlek. Ben yine bir umut bakacağım.
<laughs> Valla ben de bilmiyorum, almış olabilirim.
Böyle olur.
Oturak. Çekil. Gel.
Çekil. Çekil.
Gel.
Kime atıyorsun lan?
Terden geberiyorum.
Abiler.
Kanka sınıf çekme.
Abiler çok yanlış. Oh oh. Sen niye?
Yamyamlıyor.
Bak.
Sıkınıyor.
Enayi diye geldi oraya. Gel hadi oğlum ben şimdi.
Aa ver. Al. Bitti bitti.
Ver onu!
Git.
Yanar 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 yanar.
Enayi. Arkadaşıma el salla.
Niye oluyor lan? Gel. Yani
Kaç aldım? 91 almış.
Allah Allah.
3 puan saplamış.
48 aldım. Ortalama 48.
Oh.
Senin puanın kaç lan? Gel.
80'lerde.
Gel. Kaç? 88 ortalama.
Ne dedim? 88 dedim ya işte, 3 puanla saplamışsın dedim ya.
Kaç dedin? 91,5. He.
3 puan saplamışsın. 3,5 puan.
Senin de 88 senin. Olabilir. Annem mi geldi lan?
Biraz şüphelenmedim ama. Kanka.
48. Senin şeyin kaç? Adın ne?
Geri alamayacağım ben onu. Ya öyle bir şey çekmeyecek. Şimdi diğeri. İkincisi kim? İkinci Ramazan olsun mu? Kanka hepsini tek tek çekelim, sonra belki sesle birleştirelim. Şimdi yapamazsam yaparız. Umarım. Abi kaynağı hangisi? Biraz olursa değil. Nerede? Olmazsa benim paylaştığım. 2 saniyelik bir video. 2 saniyelik bir video. Diğeri Ramazan. Kanka diğeri Ramazan olsun.
Canım kardeşim benim.
3 poz ver. Ya gel.
2 saniye yalvarırız. Yoksa bunu kullanırım.
Geliyorum.
Kanka bende de var.
Kardeşim almışsınız, dur bakayım.
Normal video çekiyorum.
Kaç dakika? Dur bir işim var ayol.
Geldi.
Burası okul. Okul. Evet, okul burası. Burası okul. Bu altlar. Burası Ahsen.
Kanka düşünsene bir tane madalya kazanıyormuşuz. Ne kazanabilirim maksimum? Evet, maksimum ne kazanabiliriz?
Bekle. Hayır hayır.
Devamsızlığı da kaybediyorum kanka ben. Benim bayağı var. Yarım gün ciddi misin? Zaten. Zaten.
Kanka bir şey yap. Sen onu koyuyor.